Gün ortasından herkese merhaba. Diyarbakır AK Parti'de bir toplu istifa haberi var. Amida'da, Amida Haber'de yer alan habere göre. Şimdi Muhammed Şerif Aydın, AK Parti Diyarbakır eski il başkanı istifa etmişti. İstifa etmişti mi demem doğru, yoksa istifa ettirilmiş miydi demem doğru, onu bilemiyorum. Onu sizin takdirinize bırakıyorum. Şimdi Muhammed Şerif Aydın'ın istifasının ardından Raşit Ocak başkanlığında devam eden AK Parti Diyarbakır İl Örgütü yönetimi bugün toplu bir şekilde istifa etti. Yeni yönetimin oluşturulması için başvurular başladı hemen denildi Diyarbakır İl Başkanlığı tarafından ve başvurular Cuma gününe kadar da sürecek denildi. Tabii başvurular alındıktan sonra elli kişilik asil, yirmi beş kişilik de yedek liste oluşturulacak denildi. Yani Diyarbakır AK Parti'de büyük bir deprem var. Bu istifayla da bir kez daha gün yüzüne çıkmış oldu ve bu istifaların ardından yeni yönetimin tamamen aslında yeni isimlerle e, oluşturulacağını da öğrenmiş ve görmüş olduk. Tabii Diyarbakır, yani AK Parti'nin Diyarbakır yeni il başkanı Raşit Ocak da Amida Haber'e konuşmuş ve orada yaptığı açıklamada yeni bir ekiple taze kan ile Diyarbakır'a hizmet için yola çıkacağız demiş ve yerel seçimlere güçlü bir şekilde hazırlama, hazırlanmak için sahada olacağız. Bu kentin sorun ve sıkıntılarının çözümü için ekibimizle birlikte halkımızın yanında olacağız demiş. Bir de son zamanlarda şunu vurgulamam gerekiyor açıkçası. Kürt kentlerinde, e, Kürtlerin yoğun yaşadığı şehirlerde AK Parti'de bu tarz depremler oluşuyor. Hem il başkanlıklarında hem de ilçe başkanlıklarında. Ne tip yani bir deprem? E, kişiye bağlı siyaset mekanizması aslında oluşturulmuş. Özellikle de kayyum e, yani düzeni oluşturulduktan sonra, ya bu biraz da tabii e, yani yapılan, ortaya çıkan Sayıştay raporlarına yansıyan e, yolsuzluklarla, adrese teslim ihalelerle de ilgili. Bunu Diyarbakır İl Başkanlığı üzerinden söylemiyorum. Bir e, aslında değerlendirme sonucu söylüyorum. A K P ve M H P'de de tabii şey var, yani bir deprem e, olayı hala var. elli artı biri Devlet Bahçeli biliyorsunuz kabul etmemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu bu. E, ya Devlet Bahçeli elli artı bir e, meselesinde size katılmadı diye. Erdoğan da biz görüşeceğiz dedi Devlet Bahçeli ile bugün. Gazeteci de elli artı biri mi görüşeceksiniz dedi. Erdoğan'ın cevabı ise Allah Allah ya, laflara bak oldu.
Bugün bir görüşmeniz olacak mı efendim? elli artı bir düzenlemesi rafa kalktı mı? E, Sayın Bahçeli'nin dün e, grupta bir çıkışı olmuştu bu sistem için en meşhur.
Olacak tabii, biraz sonra görüşeceğiz.
Ya. Efendim elli artı bir mi görüşecek peki?
Allah Allah. Lafa bak.
Görüşeceğiz biraz sonra da.
Allah Allah ya, laflara bak. Şimdi e, tabii AK Parti Adana, Mersin ve Manisa'yı M H P'ye bırakacak diye Cumhuriyet'te yer alan bir haber vardı. Şimdi bu habere göre A K P ve M H P otuz büyük şehirde ortak adayla seçime gidecek yerel seçimlerde ve otuz büyük şehirden e, iki bin on dokuzda olduğu gibi Adana, Mersin ve Manisa'da M H P'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı desteklenecek. E, diğer yirmi yedi büyük şehirde ise M H P seçmeni e, AK Partili adaya oy vermeye yönlendirilecek. Bu tabii Cumhuriyet'te yer alan bir kulis haber. A K P ve M H P'nin e, kulislerine dayandırılarak yapılan haber. Tabii A K P ve C H P arasında Kürt seçmenin desteğini alabilmek için bir çatışma da başladı. Bu çatışma sadece işte siyasi arenaya yansımıyor, meclise de yansıyor. Mecliste e, şimdi A K P'li ya A K P'nin grup başkan vekillerinden e, şimdi A K P'nin grup başkan vekillerinden bir isim çıktı ve dedi ki ya arkadaş siz dedi bayrağı kaldırdınız dedi. Yani bayrağı kaldırdınız. E, Muhammed Emin Akbaşoğlu söyledi bunu. E, C H P'de vallahi biz bayrağı kaldırmadık, bayrağı kaldıran sizsiniz dedi.
Hiçbir zaman yalan konuşmayız. Bayrağı kaldıranlar kimler? Bak burada görülüyor. Bayrağı kaldırdın diyenler vardı ya, bayrağı kaldırdınız.
Sayın Akbaşoğlu lütfen tamamlayalım.
Bak şunu söyleyeyim, biz seksen beş milyon insanımızı tek bir millet olarak görüyoruz. Tek bayrak, ay yıldızlı al bayrağımız bizim bayrağımız. Tek devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, tek vatan, yedi yüz seksen altı bin kilometre karesiyle bir parçasına hiç kimsenin el uzatamayacağı, göz dikemeyeceği. Biz bayrağımız, ezanımız, vatanımız, milletimiz ve devletimiz adına şehadeti en büyük ulvi bir derece olarak gören bir milletiz. Ve onun için şehadete her zaman hazırız elhamdülillah. Bu değerler uğruna. Dolayısıyla bize bayrağı kaldırdın diyenler aslında bakın şu iki resimde aynı efendim yerde bayrakların nasıl kaldırıldığının şahidi olmalılar. Dolayısıyla bize bir ithamda bulunurken kırk kere düşünmelisiniz. Her zaman bu cevabı sizlere ve herkese veririz.
Buyurun, buyurun.
Şimdi öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum.
Tahir Elçi cinayete kurban gideli tam sekiz yıl olmuş ve siz hala kürsüye çıkıp yargıda süreç devam ediyor diyorsunuz. Bir hukukçu olarak siz de çok iyi biliyorsunuz ki geç gelen adaletin kimseye faydası olmaz. Yargı devam ediyor diye burada araştırma komisyonu kurulmasına hayır diyorsunuz. Ama daha önce bu mecliste örnekleri var. Yargılama devam ederken, hukuki süreç devam ederken bir yandan da meclis olarak biz araştırma komisyonları kurduk. Niye kaçıyorsunuz? Araştırma komisyonu kurulmasından niye kaçıyorsunuz? Olayın bütün boyutlarının aydınlatılmasından niye korkuyorsunuz? Bu bir. İkincisi, bayrak mevzuna gelince biz şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış al bayrağı başımızın üstünde taşırız. Ama siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işte bakın bu bayrağı, bu bayrağı kaldırdınız, bu bayrağı kaldırdınız. Resim burada. Millet
Evet Sayın Köksal lütfen tamamlayalım. Evet lütfen tamamlayalım.
siz, siz, siz kulisteki bu bayrağı kaldırdınız. Bakın orası boş. İki resim. Sayın Akbaşoğlu, Sayın A K P grubu. Şimdi soruyorum size, nerede sizin bayrak sevginiz? Nerede bu ay yıldızlı bayrak? Nereye kaldırdınız? Niçin kaldırdınız? Önce bunun hesabını verin. Efendim batıya gidip tek bayrak, tek vatan deyip, doğu, doğuya gidip, güneydoğuya gidip Kürtçe sloganlar atarak öyle milliyetçilik olmuyor. Her yerde aynı dili, aynı söylemi kullanarak oluyor. Hadi oradan.
Sayın Köksal. Sayın Beştaş bir dakikanızı bir dakikanızı istirham ediyorum. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, aziz bayrağımızla ilgili değerli Sayın Köksal, Sayın Köksal, Sayın Köksal, Sayın Köksal, değerli milletvekilleri, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, bakın böyle biz burada böyle müzakere yapamayız. Sayın Köksal, Sayın Köksal lütfen divana bakın, lütfen. Evet Sayın Gökçek, Sayın Gökçek izin verin. Konuşamıyoruz. Siz konuştuğunuzu zannediyorsunuz ama ben buradan konuşamadığımızı görüyorum. Üzülüyorum. Emin olun aziz millet de seyrediyor. Konuşamayan bir meclis durumundayız. Birbirimizi dinlemezsek, sözünü tamamlamasına izin vermezsek, ne dediğini dikkatle dinlemezsek konuşamayız, anlaşamayız. Ama pek çok konu maalesef konuşuluyor derken gerçekten ben üzülüyorum buradan konuşamıyoruz. Lütfen dinleyin. Sözü olana ben zaten söz veriyorum. Divan söz veriyor. Her zaman da söz verecektir. Sataşma varsa da belli
Şimdi şey var yani tartışmalar bile Kürtler üzerinden yürüyor. Ya Akbaşoğlu, şu az önce de adını unuttum, Akbaşoğlu A K P'nin grup başkan vekili ya çıkıyor. Ee, şimdi C H P'nin sözcüsünün genel merkezde yaptığı ya açıklamalar yeri var. Yani basın açıklamasını yaptığı yeri Rudaw'a işte siz röportaj verirken arkadaki işte Türkiye bayrağını kaldırdınız diyor. Yani Muhammed Emin Akbaşoğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili bu şekilde çıkışıyor C H P'ye. C H P'de diyor ki vay efendim siz de kaldırdınız. Bakın bu da fotoğrafı. E siz diyor batıya gidince milliyetçiyiz diyorsunuz. Tek vatan tek bayrak diyorsunuz. İşte doğuya ve güneydoğuya gidince de Kürtçe sloganlar atıyorsunuz. Milliyetçilik öyle olmuyor diyor. Ya konu ne ara Kürtlere, Kürt seçmene, Güneydoğu'ya ve Doğu'ya geliyor bilmiyorum. Ama A K P'de, C H P'de bir şekilde konuyu Kürtlere bağlamayı başarıyor. Aslında bu söylemler bile gerçekten bu illeri, bu bölgeyi kriminalize ediyor. Bunu siyasetçiler sizce anlamıyor mu? Anlıyor tabii ki ama tabii dediğim gibi bizim ülkemizde en kolay şey işine gelmeyen konuyu yani anlamamazlıktan gelme durumu diyorum ve lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. E, beğen butonuna bastıktan sonra kanala abone olmayı, bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi ve bizleri desteklemeyi ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.